Bacak bacak üstüne atacak, dizinin üstünde not tutacak sekreterlere Öcalan'ın ihtiyacı yok.
Arınç sekreterya konusunda H D P'ye çıkıştı. Sekreterden girdi, Tepegöz'den çıktı.
Kafalar karışıyor. Şimdi üçüncü göz, yani tepe göz gibi bir şeyden bahsediyorsunuz.
Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç'ın çözüm süreci açıklamaları yaparken böyle ilginç çıkışta bulunmasındaki sebep H D P. Yani H D P'nin sekreterya konusunda isimleri hükümete sormadan belirlemesi.
Bunun üç kişisi belli. E, halihazırdaki müzakere heyeti. Ben, Sayın Pervin Buldan ve Sayın İdris Baluken.
Yani bacak bacak üstüne atacak, dizinin üstünde not tutacak sekreterlere Öcalan'ın ihtiyacı yok. Herkes kendisini sekreter gibi görmeye başladı. Bunlar çözüm sürecini baltalamaya ve geciktirmeye yönelik kafa karışıklığına yol açabilecek şeylerdir.
Arınç H D P'ye böyle çıkışta bulununca akıllara sekreterya kim olacak sorusu geldi.
Bunlara siz karar veremezsiniz, bunlara biz karar vereceğiz. Dolayısıyla gidecek heyetin de kimlerden teşekkül edeceğine birileri karar vermeyecek. Adalet Bakanlığı karar verecek.
Arınç üçüncü göz açıklamalarına da tepki gösterdi. Tepegöz benzetmesinde bulundu. Konuşmasında bir de aşktan bahsetti.
Üçüncü göz, beşinci göz meselesi yok. Ama var olan bir şey var. Bir sekreterya konusu. Biz platonik bir aşkın içinde değiliz arkadaşlar. Biz gerçekçiyiz.
Arınç H D P'ye sekreterya çıkışında bulundu. Biz belirleyeceğiz dedi. Ama P K K lideri Abdullah Öcalan'ın istediği isimler belli oldu. P K K'nın Orta Doğu ve Suriye sorumlusu Ömer Hayri Konar'la örgütün cezaevi sorumlularından Nasrullah Kuran'ın İmralı'ya nakledilmesi istenen beş kişi arasında yer aldığı öne sürüldü.